Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Abdullah bin Hişam naklediyor. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber bir grup sahabe-i kiram Medine sokaklarında geziyordu diyor. Yanlarında Hazreti Ömer radıyallahu anh da var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her nedense Hazreti Ömer'in elini birden tutuverdi. Bir müddet öyle Medine'nin sokaklarında gezdiler. Hazreti Ömer radıyallahu anh Resulullah'ın elini tutmasına o kadar çok sevinmişti ki birden bir nara koyuverdi. Orada bulunanların yüreklerini ağızlarına getirecek şekilde "Ey Allah'ın Resulü, ben seni çok ama çok seviyorum" diye bağırdı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer radıyallahu anh'a döndü. "Ya Ömer" dedi, "beni anne ve babandan daha çok mu seviyorsun?" "Evet" dedi ey Allah'ın Resulü. "Peki" dedi, "beni evladından, karından daha çok mu seviyorsun?" "Evet" dedi ey Allah'ın Resulü. "Peki" dedi, "ya Ömer, beni malından daha çok mu seviyorsun?" "Evet" dedi ey Allah'ın Resulü. Bunun üzerine Allah Resulü "Ya Ömer" dedi, "peki" dedi, "beni nefsinden ve malından daha çok mu seviyorsun?" Hazreti Ömer radıyallahu anh tavrıyla bizlere örnek oluyor. Eğer Hazreti Ömer'in ne cevap verdiğini bilmiyorsak bu soruya da diğerleri gibi "Evet ya Resulallah, seni canımdan ve malımdan daha çok seviyorum" dediği akıllara gelebilir. Böyle bir sorunun muhatabı biz olsaydık "Evet ya Resulallah" der geçiştirirdik. Ama Ömer bu. Resulullah'ın lisanıyla dilinin üstünde meleğin dili olan Ömer. Bizlere gerçek sevgiyi anlatacak olan Ömer. Seviyorum demenin bir bedeli olduğunu bilen Ömer. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sorusuna Hazreti Ömer şu cevabı verdi. Ey Allah'ın Resulü, ben seni canımdan ve malımdan daha çok sevmiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hemen Hazreti Ömer'in elini bıraktı. Olmadı ey Ömer, olmadı. Beni nefsinden ve canından daha çok sevmedikçe gerçek manada iman etmiş olamazsın buyurdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözleri Ömer'i adeta yıkmıştı. Biraz önce coşku ile Medine sokaklarını inleten Hazreti Ömer'in yüzüne hüzün çökmüş, omuzları düşmüş, düşünceli bir halde eve doğru yürümeye başladı. Eve geldi, evinin önünde oturdu, düşünmeye başladı.
Bir şeyleri tartıp biçiyordu. Kendi kendine konuşuyor, bir şeylerin hesabını, kitabını yapıyor. Sonra birden ayağa kalktı, hızlı adımda Mescid-i Nebevi'ye doğru hareket etti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gitti. Ey Allah'ın Resulü, ben seni canımdan ve nefsimden daha çok seviyorum diye aynı heyecanla, aynı aşkla yüreğinde olan o cevabı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme verdi. Kıymetli kardeşler, bu olayı bizlere nakleden, bu olayı bize nakledenlerden birisi de Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah bin Ömer'dir. Allah kendisinden razı olsun. Meseleye başından beri şahit olan Hazreti Abdullah bin Ömer, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanından babası çıkınca hemen babasının yanına geldi ve ona şunları söyledi. Babacığım dedi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sana beni nefsimden ve canımdan daha çok seviyor musun diye sorduğunda sen ilk olarak hayır dedin. Şimdi ise Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme evet cevabını verdin. Babacığım dedi, kalbinde bir anahtar mı vardı da onu çevirdin, vermiş olduğun cevabı evet olarak değiştirdin. Hazreti Ömer radıyallahu anh meseleyi oğluna şöyle aktarıyor. Evladım diyor, ben bugüne kadar acaba Resulullah'la malım, evladım, eşim, anne babam arasında bir tercih yapmak zorunda kalsam hangisini tercih ederdim? Bu soruların cevabını hep şu şekilde verdim. Hiç düşünmeden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedim. Ancak dedi, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle nefsimi hiç kıyaslamamıştım. Bunun için evimin eşiğine vardım, oturdum, düşündüm, tarttım, biçtim ve hakim olan duygumu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek ona ikrar ettim dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın buradaki tavrı çok önemli kıymetli kardeşler. Hesabı yapılmadan bir söz söylememek lazım. Muhasebesini yapmadan seni seviyorum dememek lazım. Herhalde zaten sahabe-i kiramı sahabe yapan şey de buydu. Onlar ki hayatlarının her safhasında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu sorularına cevap verdiler. Mekke'den Medine'ye hicret ettiler. Yurtlarını, evlerini terk ettiler. Çocuklarını, analarını, hanımlarını Mekke'de bırakıp Allah Resulü ile beraber hicret ettiler. Gün geldi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir zarar dokunmasın diye göğüslerini siper ettiler. Gün geldi bir avuç hurma da olsa Allah Resulü'nün önüne koydular. Ey Allah'ın Resulü, Bu da benim elimde bulunan malımdır dediler. Gün geldi, hakkın karşısında duran amcalarının, dayılarının, çocuklarının, oğullarının karşısına dikildiler. Bedir Harbi buna ne güzel örnek. Şimdi kıymetli kardeşler, sıra bizde. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sorduğu sorulara bizler cevap verelim. Cevap verirken de samimi olalım. Rabbim inşallah bizi onu gerçek manada sevenlerden eylesin. İmanı kemale ermiş olanlardan eylesin. Allah cümlenizden razı olsun.